Herkese merhaba. Bugün 9 Ekim 2022. Bu gece saat 23.55'te Koç burcunun 16 derecesinde bir dolunay meydana geliyor. Koç burcu ateş elementinde, öncü nitelikte eril bir burçtur. Hareket, enerji, girişim, bağımsızlık, bireysellik, cesaret, sabırsızlık ve dürtüsellik başlıca özelliklerindendir. Bu dolunaya yaralı şifacı olarak tanımladığımız Şiron asteroidi, namı diğer yaralı şifacı eşlik etmektedir. Bunun anlamı şudur. Herkesin kendisinin sebep olduğu ve göremediği bir yarası vardır. Gün gelir o yara şifa olur. Sen yaranı sarmayı öğrendikten sonra benzer sorunlar yaşayan kişilere ilham olursun ve başkalarını şifalandırırsın. Bu şekilde kendi ruhunu tekamül ettirebilirsin. Çünkü her şifa sonucu ruh biraz daha aydınlanır, biraz daha özgürleşir. Dolunay, ay ışığının en fazla olduğu zamanlardır ve bazı konuların tamamlanması, daha net görünür olması veyahut serbest bırakılması durumlarını ifade eder. Bireysel doğum haritanda 16 derece Koç burcu hangi hayat alanına denk geliyorsa, ay o alanda kendinle ilgili daha önce farkına vardığın ama idrak edememiş olduğun konulara ışık tutacaktır. Bu vesileyle dolunay istediğin, ihtiyacın olan seni duygusal olarak tatmin edecek ve gerçek doğan ile sahiplendiğin bir şey veya durum ile bağlantıya geçmene, bir karar vermene doğru itecektir. Senin özün ile bağlantılı, güvenebileceğin ve takip edebileceğin alternatif yolları keşfetme konusunda teşvik edici bir etki verir. Daha nasıl cesur ve bağımsız olabileceğini, kendinin gerçekte ne istediğini, gerçekte özünde kim olduğunu idrak etme konusunda destekleyici enerjiler barındırıyor. Bugünlerde hangi konularda huzursuzluk, sinir, öfke gibi duygular hissediyorsan o alanda şifalanma zamanı gelmiş demektir. Neticede hepimizin yaraları var. Bizi aşağı çeken ve ilerlememizi engelleyen, yüzleşmemiz gereken durumlarımız var. Yeterince iyi olmadığını düşündüğün, yeterince güçlü olmadığını düşündüğün gibi durumlar. Ay ve Şiron'un Koç'ta birleşmesi seni bir seçim ile karşı karşıya bırakıyor. Bir baskı oluşturuyor. Kendini kurban enerjisine mi teslim edeceksin? Yoksa kararlı bir şekilde gelişimin için aksiyon mu alacaksın? Dünyada iyi olmayan konular da var. Bunların ortasında kendi alanında kabulde ve tevekkülde olma ve sana iyi gelmeyen kişilerden ve konulardan, durumlardan özgürleşme zamanı. Bedenini hareket ettirerek bedende oluşan yakıcı ve huzursuzluk veren duyguları serbest bırakma zamanı. Son dönem 6 gezegenin geri harekette olması dolayısıyla yavaş ve içe dönük bir etki altındaydı. Bu dolunay ile birlikte daha hareketli bir enerji söz konusu.
Kova burcundaki Satürn'ün disipline edici etkisiyle İkizler burcundaki Mars'ın hareketli, zihinsel olarak dağınıklık ve birden fazla işi bir arada yürütme hali odaklı bir şekilde bazı işlerin ve projelerin tamamlanması konusunda zihinsel odaklanma etkisi verecektir. Bu iki hava elementi ile üçgen ve destekleyici bir açı yapan Terazi burcundaki Güneş ise fikirlerimizi diğerleri, başkalarıyla paylaşarak, istişare ederek ilerlememiz konusunu destekliyor. Bu hava üçgeni Ay ve Şiron ikilisi ile bir uçurtma kalıbı oluşturuyor. Koç burcunun etkisiyle öncü bir harekete işaret ediyor. Senin bazı konuları farklı bir şekilde ve yeni bir bakış açısı ile değerlendirmeni salık veriyor bu durum. Kendinle ilgili şifalanma yolunda yeni bilgilerin ve yöneldiğin yeni yolun konusunda destekli bu durum neyi veya neleri bitirmen gerektiği konusunda senin için daha hayırlı olan ama daha önce fark etmediğin konuda netleşmeni sağlayabilir. Değerlerini gözden geçirme ve kendi değerini fark etme için destekleyici etkiler alıyoruz. Bu yüzden Ekim ayı daha hareketli, daha çok iletişim, istişarenin, fikirlerin ve insanlar ile etkileşimin gerçekleşeceği hareketli bir ay gibi görünüyor. Yapmak istediklerimiz konusunda daha kolay ve akıcı gelişmelerin olacağı, birçok fikrin veya planların harekete geçeceği, bize daha önce görmediğimiz olasılıkları görmemizi sağlayan bir etki verecek. Bu büyük hava üçgenine Terazi burcundaki Venüs de önümüzdeki günler dahil olduğunda hayatına veya üzerinde çalıştığın o projelerde kazan kazan durumu yaratacak. Yeni fikirler ve kararlar almanı destekleyerek uyumlu ve huzurlu kişileri, ilişkileri veyahut bağlantıları dahil edecek hayatına. Bir şeyi gerçekleştirmek için Satürn güç, irade ve istikrar konusunda, Mars ise aksiyon alma ve ileri doğru hareket edebilme konusunda destek veriyor. Bu diyaloğa ileri harekete geçmiş olan Terazi burcundaki Merkür de dahil olduğunda konunun detayları, analiz edilmesi, planlanmasına akıcı bir iletişime destek veriyor. Bunlara ilave olarak Oğlak Burcu'nun son derecelerinde yer alan Plüto, son 14 yılda içsel güçlenmen için sana yaşattıklarından öğrendiklerinin son adımlarını, son testlerini yaşatıyor. Özetle düşüncelerini, fikirlerini ve tefekkür ettiklerini tezahür ettirebilmek ve gerçekleştirebilmek için ideal günlere doğru ilerliyoruz. Bizim için dönüm noktası olabilecek zamanlardan geçiyoruz. Kendi içimizdeki derin gerçekliğe temas eden zamanlar. Dürtüsel koç enerjisi ile ilk doğruyu sezgisel olarak hissettiğin, Ama zihnin tereddütleri ile bu sezgiyi sabote etmesine izin vermeden, evet istediğim budur, ihtiyacım olan şudur, bu tam benim içindir veyahut kusura bakma, teşekkür ederim, bu bana göre değildir deme cesaretini gösterebildiğin güçlü ve net olduğu bir döneme, kendinde yeni şeyleri fark ettiğin bir döneme adım atman için korkuların ile yüzleşerek, onlarla vedalaşma ve özünün gerçek gücü ile buluşarak onu aktive etme zamanları. 2 hafta sonra Akrep Burcu'nda gerçekleşecek çok önemli tutulma öncesinde kendinde fark etmen gereken bu durumlara işaret eden dolunayın sana değerli farkındalıklar getirmesini dilerim.